Şimdi anlatım bozukluklarımızın 5. maddesindeyiz. Bu 5. maddesinde deyim yanlışlarını göreceğiz. Bu genellikle öğrencinin genel kültür boyutunda cevaplayabileceği soru tarzlarından birisi. Eğer sizin deyim ve atasözü bilginiz ne kadar genişse, kelime hazinenizde ne kadar canlılık söz konusuysa bu tarz soruları çok rahat bir şekilde çözebilirsiniz. Deyimleri oturup ezberleme şansımız bizim sınavda tabii ki yok. 25 bine yakın Türkçe'de deyim söz konusu. Bunları ezberleyip sınava girmemiz de mümkün olmadığına göre belli başlı günlük hayatta kullandığımız deyimler bizim sınavda karşımıza soru olarak çıkabilir. Şimdi burada ben size deyim ve atasözü arasındaki ilk önce bir farktan bahsetmek istiyorum. Deyimler farklı, atasözleri farklı ifadeler. Atasözleri arkadaşlar öğüt verirken cümle halindeyken deyimler gene en az iki kelimeden oluşan kalıplaşmış söz öbekleri olarak karşımıza çıkıyor. Ve biz genellikle deyim ve atasözünü birbirinden ayırt ederken derslerimizden de hatırlayın çocuklar, makmek mastar eki getirmiyor muyduk? Kulak kesilmek, kulak kabartmak, gözden düşmek, eli ayağına dolaşmak, etekleri zil çalmak, etekleri tutuşmak. Deyimleri siz mastar ekini getirebilirsiniz. Ama atasözlerine bugünün işini yarına bırakma, dost ile ye iç alışveriş etme. Bunlara bizim mastar eki getirme şansımız kesinlikle ama kesinlikle yoktur. Zaten adı üstünde atalarınız size atasözleri sayesinde öğütler ve tavsiyelerde bulunmakta. Ama deyimler bizim bir olayı kısa ve etkili anlatmamızı sağlıyorlar. Uzun uzun cümleler kurmak yerine çok yoruldum, artık takatim kalmadı, elim ayağım birbirine dolaştı gibi ifadeler kullanmaktansa ayaklarıma kara sular indi deyip çok yorgunluğunuzu anlatmak için kestirme olarak bir deyimi kullanarak karşı tarafa olayı bir çırpıda hemen ne yapmış olabilirsiniz? Anlatmış olabilirsiniz. Deyim ve atasözleri sorularıyla karşılaştığımızda hangisi deyimdir, hangisi atasözüdür şeklindeki sorularda özellikle arkadaşlar öğrencinin yapacağı en güzel yöntem şudur. Atasözleri sadece geniş zaman ve emir kipine göre çekimlenir. Hatırlıyorsunuz, emir kipinin eki yoktu. Geniş zamanda R, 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 maz, mez olumsuzluk eklerini kullanıyorduk. Ama deyimlere baktığınızda ise 5 tane haber kipini, 4 tane de dilek kipini deyimlere siz ne yapabilirsiniz? Getirebilirsiniz. Göz kulak oldum, göz kulak olacağım, göz kulak oluyorum, göz kulak olursun. Her türlü kipi sen deyime getirebilirsin. Ama atasözlerine baktığınızda sakla zamanı, gelir zamanı. Sakla fiiline emir kipini, gelir zamanı derken de geniş zaman kipini getirirsiniz. Saklıyorum samanı, geliyor zamanı diye arkadaşlar farklı kipler atasözlerine gelebilir mi? Gelemez. Şimdi deyim yanlışları ile ilgili anlatım bozukluğu sorularını çözerken Kuralımız şu arkadaşlar. Deyimlerin ve atasözlerinin kesinlikle ama kesinlikle yapılarını bozmayacağız. Bir kelimenin yerine başka bir kelime getirme şansımız kesinlikle yok. Daha sonra cümlenin anlamına uygun bir şekilde deyim seçeceğiz. Mutluluktan bahsederken üzüntü ifade eden bir deyimin kullanılması o cümlede deyim yanlışlarından kaynaklanan neye yol açar arkadaşlar? Anlatım bozukluğuna yol açar. Şimdi tahtadaki 3 tane örneğe bakıyoruz. Öyle bir hastalığa yakalanmış ki dostlar başına. Şimdi dostlar başına dediğinizde umut vadeden, iyi, temenni içeren bir deyim değil midir? Deyimimin altını çiziyorum arkadaşlar. Ama sizin cümleniz nasıl bir cümle arkadaşlar? Negatif bir cümle. Kötü bir durumdan bahsediyorsunuz. Kötü bir hastalığa yakalanmasından bahsediyorsunuz. Öyle bir hastalığa yakalanmış ki dostlar başına dediğinizde bu cümlede deyimsel bir anlatım bozukluğu söz konusu. Dost yerine arkadaşlar bu kelimeyi siliyorsunuz, düşman başına deyip cümlede arkadaşlar deyim yanlışlığından kaynaklanan anlatım bozukluğunu gidermiş oluyorsunuz. Baştan tırnağa muayene olmuştu derken deyimler halk arasında çok yanlış kullanıldığı için bazen dediğim gibi anlatım bozukluğunda arkadaşlar yanlışlar bize doğru gelebiliyor. Baştan tırnağa muayene olmuştu demezsiniz. Bunun üzerini çiziyorum arkadaşlar. Baştan ayağa muayene olmuştu deyip cümlede deyimin yapısı bozulduğu için bir anlatım bozukluğu var ve siz bu deyim yanlışını ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Ortadan kaldırıyorsunuz. Fazla naz insan usandırır. Bakın yine burada da deyimsel bir sıkıntı var. Fazla naz insan usandırır yerine fazla naz ne dememiz gerekiyor arkadaşlar bizim? Aşık usandırır. Deyimin yapısını kesinlikle bozmayacaksınız. İnsanla aşık ikisi de insan ne olacak deyip bunun yerine bu kelimeyi getirme gibi bir şansınız söz konusu değil. Mesela geçmiş sınavlarda karşımıza çıkan şöyle bir deyim yanlışlığı sorusu yazmak istiyorum arkadaşlar. Kör atın yanında duran ya huyundan ya suyundan. Şimdi bu cümlede yine atasözünün arkadaşlar yapısının bozulmasından kaynaklanan bir anlatım bozukluğu var. Bu bir atasözüdür. Bazen atasözleri bizim karşımıza eksiltili cümle şeklinde çıkabilir. Eksiltili cümleler neydi? Yüklemi olmayan cümlelerdi. Kör atın yanında duran ya huyundan ya suyundan kapar dememiş. Cümledeki arkadaşlar kapar yüklemini kullanmadığı için eksiltili cümle olarak benim karşıma ne yapıyor? Bu cümle çıkıyor. Şimdi burada kör attan bahsetmiyorsunuz çocuklar. Buradaki kör kelimesinin üzerini çiziyorum. Bunun doğrusu nedir çocuklar? Kır atın yanında duran ya huyundan ya suyundan. Kör ve kır kelimelerinin yerini değiştirmeniz, kırın yerine başka bir kelime getirmeniz ÖSYM tarafından deyim yanlışlığı olarak değerlendiriliyor ve sen deyimlerin yapısını kesinlikle ama kesinlikle bozamıyorsun. Şöyle bir cümle yazmak istiyorum şimdi. Arkadaşına hiç laf kondurmaz. Şimdi arkadaşına hiç laf kondurmaz dediğinizde bu cümleye baktığımızda arkadaşlar bu cümlede anlatım bozukluğu sayısı 2 tane. Geçen haftadan hatırlayın. Anlam bulanıklığı dediğimizde zamir eksikliği dediğimiz bir anlatım bozukluğundan bahsetmiştik. Eğer siz cümlenin başına hem senin hem de onun ifadesini getirebiliyorsanız, senin arkadaşına, onun arkadaşına hiç laf kondurmaz. Burada zamir eksikliği olduğu için bakın tamlayanı kişi zamiri olan belirtili isim tamlamasının tamlayanı düşmüş. Bu da cümlede neye yol açıyor arkadaşlar? Anlamsal bir bulanıklığa yol açıyor. Bu cümledeki birinci anlatım bozukluğunun sebebi geçen haftaki dersimizden hatırlayacağımız üzere zamir eksikliğinden kaynaklanıyor. Şimdi ikinci anlatım bozukluğunun sebebine baktığımızda ise şuradaki ifadenin altını çiziyorum bakın. Laf kondurmaz demezsiniz arkadaşlar. Buradaki deyimin orijinali nedir çocuklar? Arkadaşına hiç toz kondurmaz. Senin arkadaşına hiç toz kondurmaz ya da onun arkadaşına hiç toz kondurmaz. Ya da bu deyimi nasıl düzeltebilirim? İkinci düzeltme şeklim nasıl olabilir çocuklar? Laf söyletmez. Laf söyletmez dediğinizde cümledeki anlatım bozukluğunu yine ne yapmış olursunuz? Gidermiş olursunuz. İki şekilde laf söyletmez ya da toz kondurmaz şeklinde cümledeki deyim yanlışlığından kaynaklanan anlatım bozukluğu böylelikle ne yapmış oluyor? Giderilmiş oluyor. Bir de şöyle bir örnek yazmak istiyorum mesela. Türkçe'de kullandığımız atasözlerinden birisi bir koltuğa iki karpuz sığmaz. Biriniz seçimden çekilin. Şimdi baştaki örneklere baktığımızda arkadaşlar deyimlerin yapısının bozulması ile ilgili anlatım bozukluklarıyla karşı karşıya kaldık biz. Bir sözcüğün deyimin orijinal halindeki kelimenin yerine başka bir kelime getirilmiş. Dolayısıyla ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Siz onları düzeltip cümledeki deyim yanlışlarını gidermiş oluyorsunuz. Bazen de cümlenin anlamına uygun atasözleri ya da deyimler seçmediğimizde böyle bir anlatım bozukluğuyla da karşılaşabiliriz. Bir koltuğa iki karpuz sığmaz, biriniz seçimden çekilin cümlesinde bu atasözü bu cümleye uymamış.
Neden? Aynı kulvarda, aynı başarıya sahip olan insanların bir arada olamayacağını anlatmak için siz bu atasözünü ne yaparsınız? Tercih etmezsiniz. Bir koltuğa iki karpuz sığmaz atasözü nedir? İnsanlar koltuklarının altına iki tane karpuz alıp taşıyamazlar. Bu bunun gerçek anlamıdır. Atasözlerinin ve deyimler mecaz anlamda da kullanılabilirler. Bunun mecaz anlamı nedir arkadaşlar? Bir insan aynı anda birden fazla işle meşgul olamaz. Meşgul olursan başarıyı yakalayamazsın gibi öğüt vermek amacıyla kullanılmış bir atasözüdür. Buradaki atasözünün bakın şöyle üzerini çiziyorum. Bu cümleye uygun olan atasözü ne olabilir arkadaşlar? Bir ipte iki cambaz oynamaz. Biriniz seçimden çekilin şeklinde cümledeki atasözünden kaynaklanan anlatım bozukluğunu ne yapmış oluyoruz? Bu şekilde gidermiş oluyoruz. Ya da ben atasözünü değiştirmeyeceğim. Cümlenin ikinci kısmını, sıralı cümlenin ikinci ifadesini değiştireceğim diyorsanız bir koltuğa iki karpuz sığmaz. Ya ders çalış ya basketbol oyna. Yani ikisinden birini ne yapmak zorundasın sen? Başarıyı yakalamak için tercih etmek zorundasın diye böyle bir seçeneği ne yapıyorsunuz? Karşı tarafa sunuyorsunuz. Şimdi deyim yanlışlarından sonra karşımıza çıkacak olan 6. anlatım bozukluğumuz ise arkadaşlar bizim mantık hatası. Mantık hatası son derece kolaydır. Genellikle öğrenci mantık hatasından kaynaklanan anlatım bozukluklarını gördüğünde sevinir. Çünkü en kolay ve en çabuk görülen anlatım bozukluklarından birisidir. Biz mantık hatalarına baktığımızda bazen sözcüğün yanlış yerde kullanımından kaynaklanan anlatım bozukluklarıyla karşılaşırız. Geçen haftadan hatırlayın, mantıksal bir sıralama söz konusudur. Mesela şöyle bir örnek yazıyorum. Bu hastalık ölüme, hatta sara nöbetlerine yol açar. Bu hastalık ölüme, hatta sara nöbetlerine yol açar dediğimiz zaman bu cümlede mantık hatasından kaynaklanan bir anlatım bozukluğu var. Siz önce insanı öldürüp ondan sonra sara nöbetine yol açmasından bahsediyorsunuz. Sıralamasal bir ne var arkadaşlar? Sıkıntı var. Bu hastalık sara nöbetlerine, hatta ölüme yol açar deyip ikisinin yerini değiştirip bunu mantık hatası olarak ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Kabul ediyorsunuz. Şimdi burada benim size bir şey hatırlatmam gerekiyor. Bazen bu mantık hatası şıklarda yoksa, mesela size tırnak içerisinde bu cümleyi verdi ve dedi ki yukarıdaki cümlenin anlatım bozukluğunun gerekçesi aşağıdakilerden hangisidir? Şıklarda baktınız mantık hatası yok. O zaman neyi İşaretlemeniz gerekiyor. Sözcüğün yanlış yerde kullanımı. Çünkü bu sözcüğün yanlış yerde kullanımından kaynaklanan mantıksal ne var? Bir sıkıntı var. Şöyle bir örnek daha yazmak istiyorum. Kitabı için yıllarını, hatta günlerini harcadı. Günlerini harcadı. Bakın son derece kolay anlatım bozukluklarıdır arkadaşlar bunlar. Yine sıralamasal bir sıkıntı var. Günleri birinci sıraya, yılları ikinci sıraya alırsınız. Mantık hatasından kaynaklanan anlatım bozukluğunu böylelikle ne yapmış olursunuz? Gidermiş olursunuz. Ya da şöyle bir örnek yazıyorum arkadaşlar size. Kameramız ölü cesetlere doğru ilerliyor. Mantık hataları arkadaşlar sıralamasal bir sıkıntı olabildiği gibi bazen de gereksiz sözcüklerden kaynaklanan mantık hataları yapabiliriz. Ölüyse cesettir, cesetse zaten ölüdür. Bu gereksiz sözcük kullanımından kaynaklanan bir mantıksal hata söz konusu. Siz şıklarda mantık hatası yoksa buna gereksiz sözcük kullanımı diyeceksiniz. Şıklarda mantık hatası yoksa eğer böyle bir örnekle karşılaştıysanız sözcüğün yanlış yerde kullanımından kaynaklanan bir anlatım bozukluğu diyeceksiniz. Mantık hataları karşımıza ya sözcüğün yanlış yerde kullanımından ya da gereksiz sözcük kullanımından kaynaklanan sıralamasal bir sıkıntıdan kaynaklanan anlatım bozukluklarıdır. Burada baktığımız zaman mantık hatalarında arkadaşlar sıralamayla ilgili en çok sınavlarda çıkan en çok ifade şu sıralamadan kaynaklanan mantık hatalarıyla ilgili olanlar. Şimdi tahtanın şu kısmını şöyle deyim yanlışları ile ilgili olan kısmını hemen bir temizleyelim. Başka anlatım bozukluğu olarak bize ne soracaklar arkadaşlar? Bu maddeleri bilirsek zaten soruyu dediğim gibi çok rahat bir şekilde çözebiliriz. Ne istediğini sorunun sizden. 7. maddemiz çocuklar sözcüğün yanlış anlamda kullanımı. Şimdi anlatım bozukluğunda sözcüğün yanlış anlamda kullanımı ile ilgili maddede öğrenci soruyu çözerken nereye bakmak zorunda? Çocuklar, sözcüğün yanlış anlamda kullanımında kelimelerin anlam inceliklerini bizim bilmemiz gerekiyor. Belli başlı kelimeler sınavda çevrilip çevrilip öğrenciye soru olarak soruluyor. Olumlu cümlelerde olumlu kelimeleri, olumsuz cümlelerde ise bizim olumsuz cümle kelimeleri kullanmamız gerekiyor. Eğer bu anlam inceliğine dikkat etmezsek sözcüğün yanlış anlamda kullanımından kaynaklanan bir anlatım bozukluğu karşımıza çıkıyor. Mesela şöyle bir örnek yazıyorum arkadaşlar size. Senin yüzünden sınavı kazandım.
Şimdi senin yüzünden sınavı kazandım cümlesi anlatım bozukluğunun olduğu bir cümle. Bu cümle dil ve anlatım yönünden doğru bir cümle mi diye sorulduğunda arkadaşlar doğru bir cümle değildir. Şimdi sorunun içerisinde size kıyaslamalı olarak soracağı iki tane kelime var. Bir sayende kelimesi, diğeri ise arkadaşlar yüzünden kelimesi. Eğer senin cümlen olumsuz bir cümle ise negatif ifadelerde yüzünden kelimesini, olumlu pozitif bir cümle ise sayende kelimesini kullanmak zorundasınız. Senin yüzünden sınavı kazandım derken kötü bir şeyden bahsetmiyorsunuz siz. Olumlu, insanda mutluluk uyandıran bir durumdan bahsediyorsunuz. Buradaki yüzünden kelimesini bakın, kırmızı kalemle şu şekilde belirginleştiriyorum. Bu cümlede bir anlatım bozukluğu söz konusu ve bu anlatım bozukluğunun sebebi, bunların isimlerini bilmek zorundayım. Görmem anlatım bozukluğunun arkadaşlar sorularını çözmem için yeterli değil. Burada evet bir anlatım bozukluğu var ama gerekçesini, nedenini bilmiyorsanız o zaman soruyu çözme şansınız ne yapıyor arkadaşlar? Azalıyor. Senin yüzünden sınavı kazandım demeyeceğiz. Doğrusu bunun nedir arkadaşlar? Senin sayende sınavı kazandım. Yüzünden kelimesi yerine sayende kelimesini getirerek sözcüğün yanlış anlamda kullanımından kaynaklanan anlatım bozukluğunu ne yapmış olduk böylelikle? Gidermiş olduk. Yine buna paralel olumlu ve olumsuz kelime seçimleriyle ilgili bir örnek daha yazalım şimdi. Aşırı harcamaları iflas etmesini sağladı. İflas etmesini sağladı. Aşırı harcamaları iflas etmesini sağladı derken bu sefer baktığınızda cümleniz olumsuz bir cümle arkadaşlar. Ama siz ne yapıyorsunuz? Sağladı gibi olumlu bir kelimeyi olumsuz bir anlam içeren cümle içerisinde kullanıyorsunuz. Şimdi kıyaslamalı olarak karşınıza çıkabilecek sözcüğün yanlış anlamda kullanımı ile ilgili İkinci dikkat etmeniz gereken kelime ise şu arkadaşlar. Sağladı, yol açtı ya da yol açtı kelimesi yerine diğer onunla aynı anlama gelen hangi kelimeleri kullanabilirsiniz? Neden oldu? Aşırı harcamaları iflas etmesine yol açtı ya da ne demeniz gerekiyor? Neden oldu demeniz gerekiyor çocuklar. Burada da yine yanlış anlamda sözcük kullanımından kaynaklanan bir anlatım bozukluğu söz konusu. Olumlu cümlelerde sağladı ifadesini, olumsuz cümlelerde ise yol açtı, neden oldu ya da antiparantez sebep oldu. Neden ve sebep aynı eş anlamlı kelimeler. İstediğiniz şekilde bu cümleyi ne yapabilirsiniz? Düzeltebilirsiniz. Aşırı harcamaları iflas etmesine neden oldu, sebep oldu ya da aşırı harcamaları iflas etmesine yol açtı şeklinde cümledeki anlatım bozukluğu giderilebilir. Şöyle bir cümle yazacağım şimdi. Bu ne diyelim arkadaşlar? Tişörtün ücreti ne kadar? Şimdi bu tişörtün ücreti ne kadar cümlesi yine sözcüğün yanlış anlamda kullanımı ile ilgili bir anlatım bozukluğu. Öğrencinin sözcüğün yanlış anlamda kullanımı ile ilgili soruları çözerken dikkat etmesi gereken bir ikili kavram da şu: fiyat ve ücret. Fiyat ve ücret kelimelerini biz anlam inceliklerini bilmediğimiz için bazen ikisini birbirinin yerine ne yapabiliyoruz arkadaşlar? Kullanabiliyoruz. Tişörtün ücreti olmaz. Ücret ve fiyat arasındaki fark şudur. Eğer siz mal karşılığında bir para ödüyorsanız buna ödediğiniz paraya arkadaşlar biz ne diyoruz? Fiyat diyoruz. Emek karşılığında ödediğiniz bir para ise o nedir arkadaşlar? Ücrettir. Markete gittiğinizde marketten aldığınız kola, cips, çikolata ya da mağazaya girip aldığınız tişörtler, eşofmanlar, ayakkabılar, çantalar, kitaplar, buna ödediğimiz paraya biz ne diyoruz arkadaşlar? Fiyat diyoruz. Ama emek karşılığında özel ders parası, özel okul fiyatları ya da saçınızı kestirdiğinizde kuaföre ödediğiniz para, sinemaya giderken sinema bileti için ödediğiniz para, emek karşılığı, hizmet karşılığı ödenen para her zaman nedir arkadaşlar? Ücrettir. Minibüs şoförleri mesela ücret kelimesini son derece düzgün kullanıyorlar. Ücretini gönderemeyen var mı diye ne yapıyorlar arkadaşlar? Soruyorlar. Ücret orada siz 2 lira karşılığında, 2,5 lira karşılığında ne alıyorsunuz çocuklar? Bir ulaşım hizmeti alıyorsunuz. Dolayısıyla emek karşılığında, hizmet karşılığında ödenen para ücret ama alınan ürün karşılığında ödediğiniz paraya ise ne diyorsunuz siz? Fiyat diyorsunuz. Bu tişörtün ücreti ifadesinde buradaki ücret kelimesi yine yanlış anlamda kullanılan bir kelimedir. Cümledeki anlatım bozukluğunu gidermek için buraya ne getiriyorum arkadaşlar? Fiyat ifadesini getiriyorum. Özel okul fiyatları artmış demeyiz. Özel okul ücretleri artmış deriz.